Ayakları uzun. Akıllıca çözümler bulmak, pek çok çözüm yolu düşünüp bunlardan hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu bilmemiz gerekir. Ve karşımızdaki küçük düşürecek şekilde konuşmak, akıl vermek yerine farklı bir anlayış bulmalı ve kibarca tavsiye etmek daha doğru olur değerli arkadaşlarım. Ayakları uzun. Temel yeni yaptığı ahıra hayvanları yerleştiriyormuş. Sıra develere gelince develerin kapıdan geçemediğini fark etmiş. Kapı develerin boyuna göre çok alçak kalıyormuş. Başlamış kapının üst kısmını parçalamaya. Komşusu "Ne yapıyorsun Temel?" diye sormuş. Temel cevap vermiş. "Develerin boynu çok uzun, kapıyı yükseltiyorum" demiş. Komşu, "Ya ne adamsın, kapının girişindeki toprağı biraz kazsana" diye akıl vermeye kalkmış. Temel sinirlenmiş ve demiş ki "Devenin boynu uzun, ayakları değil" demiş.